Şöyle, bu da ördekli bir şey. Bir tane de bira aldım. Ha, labubu da aldıydım burada. <laughs> Öyle yani. Biraz kafam güzel olsun ya. Buraya geldiğimden beri çok içmedim. Aslında hiç içmiyorum yani. Sağlıklı mı bilmiyorum ama tadı güzel. Az önceki ahtapottu. Şimdi bunu yiyorum. Bugünüm kötü geçti bayağı. Yani burada bir şey olmadı da. Ah. Yine insanlara güvenim zedelendi. Şöyle burada bir date'e çıkayım dedim. Adam beni ekti tabii ki. Sonra bana date'e çıkmamı öneren ve her buluştuğumuzda öneren arkadaşıma dedim bir daha seni dinlemeyeceğim diye. O da dedi ki niye beni dinleyesin ki, ben öyle bir tavsiye vermedim. Ne zaman demişim sana falan diye. Şey diyor, kanka ben sana böyle mi çık dedim, böyle çık dedim. Böyle mi yap dedim, böyle yap. Dedim kanka dedin sen yani. Neyse ufak bir sitem ettim ve kız böyle şey yaptı direkt. Ya iyi peki tamam falan yaptı böyle. Yani kırılmış bana. Ya evet. Bilmiyorum abi. Ben şeyi artık istemiyorum yani. Sürekli ver, ver, ver. Yani ben elimden geldiğince anlayışlı olmaya çalışıyorum bazı şeylerde. Hani dikkatli konuşuyorum. Tavsiyelerimi dikkatli veren biriyim ki karşı tarafın ciddiye aldığını biliyorum. Benim onu ciddiye almamam gerekiyormuş. Onu bilmiyordum. En azından evet, yanlış tavsiye verdim. Kusura bakma. Hani şey falan diyebilirdi direkt. Ama sen şöylesin, ama sen böyle yaptın, ama böyle böyle. Yani ben onun yanında da kendimi yalnız hissediyorum. Onsuz da kendimi yalnız hissediyorum. Ailemle de kendimi yalnız hissediyorum. Kardeşimle bazen kendimi yalnız hissediyorum, bazen hissetmiyorum. O özellikle kardeşimde yalnız hissediyorsam çok yalnız hissediyorum. Yalnız hissetmiyorsam çok yalnız hissetmiyorum. Ama her şekilde hayatımın %70'inde 80'inde yalnız hissediyorum. Anlaşılmayan bir insanım. Ben kendimi anlıyorum. O çoğunlukla bana yetiyor ama Yani bazen insanlar bana genelde dertlerini anlatır. Dinlerim. Elimden geldiğince de yardımcı olurum. Elimden geldiğince onları böyle sabote etmeyecek tavsiyeler veririm yani. Yani mesela terapi gibi. Terapiye görün bence. Değil mi? Hani hayır bence sen şunu yap bunu yapmadan çok terapiye görün. Yani seni mutsuz edecek ortamlardan bence uzak dur falan. Bilmiyorum. Ailem anlamıyor. Arkadaşlarım anlamıyor. Bana yapılanlar onlara yapılmış olsaydı, yani annemi katmadan söylüyorum. Böyle bir tepki gösterirler miydi acaba bana? En ufak bir sitemimde sanki çok ağır bir şey yapmışım gibi bir tepki yani. Ufak bir sitem ettim abi. Bundan bile bu kadar darbe alıyorsanız, benim yerimde olsanız ne yapardınız acaba merak ediyorum. Dayanabilir miydiniz yani? Benim aldığım darbelerle dayanabilir miydiniz? Fiziksel darbeden bahsediyorum bir yandan. Hem psikolojik hem fiziksel ve sürekli olan. Benim gördüğüm psikolojik bir işkenceydi. Dışarıdan, sadece evden değil dışarıdan ne zaman darbe alsam evde bunun 10 katına çıkıyordu her seferinde. Ben seni çok iyi anlıyorum. En iyi ben seni anlarım. Biz aynıyız. Bunları bana demeyin. Hiçbiriniz beni anlamıyorsunuz. Yine uyarıyorum. Beni bir kalıba sığdırmayın. Lütfen. Anlayışlı Asude. İyi arkadaş Asude. Ben kalıplara sığan biri değilim. Birdenbire ters bir şey yapıyorum. Sonra hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Yapmayın bence. Hayal kırıklığına uğramamak için yapmayın. Sonra bak ben de üzülüyorum. Tüm gün düşündüm yani.
Hassas biriyim yani. Ne yapayım düşünüyorum. Öyle yani. Böyle durumlarda sadece ufak bir anlayış, bir tatlı bir söz, bir sarılmak, bir şey beklerim ben. Kusura bakma demek de ondan biri. Özür dilemek de onlardan biri. Amasız fakatsız yani. Hani ironisiz yani. İçten gelerek. Yani benim kurduğum empati benimle kurulmuyor demek ki, bilmiyorum. Çevremdeki insanlar mı yanlış, ailem de dahil. Ben mi fazla duygusalım? Hepsi mi? Hiç bilmiyorum. Bugün bir Amerikalı adamla tanıştım. Adam şeyde, buranın ulusal galerisinde çalışan bir güvenlik. Sağ olsun bana bedava bilet verdi. Ne tesadüftür ki orada bilet almaya çalıştığımda kartımı kabul etmemişti. 2-3 kere denemiştim yani. Orada adam bana bilet verdi. Her galeriye girebilecek bir bilet. Ama adamla da bayağı konuştuk. Türkiye'ye de gelmiş. Bana birdenbire merhaba falan dedi. Hani Türk olduğumu söyleyince. Hoş geldiniz falan demeye çalıştı. Adana'da bulunmuş, Konya'da bulunmuş. Bir 1970'lerde falan. Dedim yani çok değişti. Hani yani Türkiye çok değişti. Buranın siyaseti falan çok değişik. Amerika'ya benziyoruz ama daha kötü durumdayız falan dedim. Anladı bayağı. Biliyor yani bizim mutfağımızı falan da biliyor. Onun o nezaketi, onun o düşünmesi yani yabancı birinden böyle bir şey görmek, bedava bilet vermesi falan. Bilmiyorum. Yani kendi ailemden görür müydüm yani bilmiyorum abi. Yani ufak bir nezaket. O bile mutlu etti beni. Şikayet etmeden, al peki, ayı al falan demeden, kabalaşmadan ufak bir nezaket. Alınıyorum, ne yapayım ya, alınıyorum. Kaba sözlere alınıyorum. Şakayla karışık yaptığınız şeylere alınıyorum. Ben farkı anlamıyorum.
İçten bir nezaket yani bunu bekliyorum hayatımdakilerden. Ama çok şey bekliyorum maalesef. Gösterilmiyor bana bu. Gösteremiyorlar. Annem arada gösteriyor. Biraz anladı beni de. Arada. Çoğunlukla anlamıyor tabii ki. Bu tatsızlıklar oldu. Ah. Sonra dedim ki babamı asla affetmeyeceğim. Herkese olan güvenimi öyle bir aldılar ki benden. İnsanlara olan inancımı, güvenimi öyle bir aldılar ki. Benden çok şey götürdüler. Aklımda bir ev var. Böyle bir kanyonun içinde. Yani böyle bir çöl. Oranın içinde ama hava aşırı sıcak da değil. Masmavi. Ve buğday tarlaları var. Oranın arasında böyle bir tane yazlık ev var. Ferah. Küçük böyle minicik ama iki katlı. Terası falan da var. Zamanında rüyamda görmüştüm öyle. Oraya yerleştiğimi düşündüm falan. Tek başımayım. Kimse yok. Beni yargılayacak kimse yok. Bana kaba davranacak kimse yok. İyi geldi bunu düşünmek. <clears throat> Öyle yani. Tek isteğim içten bir nezaket. Özür dilemek olabilir, sarılmak olabilir. Anlamak, anlayış göstermek olabilir. İçten bir nezaket. Dinlemek olabilir. Amasız, fakatsız.
Öyle. Yanlış anlamayın. Hayatım kötü değil. Bence gayet dolu dolu bir hayat yaşadım yani. Hani ben ölsem derim iyi, en azından yaşayabildiğim kadarını yaşadım derim yani. Bir şikayetim yok ve dünyadaki birçok insana göre aslında çok iyi hayatım oldu yani. Özellikle yetişkin olduktan sonra, kendi paramı kazanmaya başladıktan sonra sadece ufak bir sitem ettim burada. Ufak bir iç döktüm. Ve biraz kendimi dinlemek istedim açıkçası. Düşünceler genelde beyinde aşırı yoğun oluyor, aşırı karmaşık oluyor. Bunu söz süzgecinden geçirdikten sonra biraz daha neyin ne olduğunu biliyorsun ya da yazdıktan sonra. İhtiyacım vardı buna. Çünkü aklımda dolanıp duruyordu. Böyle kara bulut gibi yani. Öyle yani. Öyle. Çevremdeki insanlar tarafından anlaşılmayınca ve hani ya bence ufak tepkiler veriyorum ve elimden geldiğince regüle ediyorum kendimi zaten. Ama bunda bile bu kadar canımı yaktın şeyi alınca diyorum siz ne gördünüz ki? Yani siz ne yaşadınız ki şu anda? Şu anda ne dedim ki ben size yani? Bir yandan da babam gitmeye yakın, ne konuşacağım, ne diyeceğim ona. Mutlaka konuşmak isteyecek benimle. Zaten istiyor. Ben konuşmaya hazır değilim. Ne diyeceğim yani? Affediyorum desem yalan söylemiş olurum. Affetmedim ben onu. Affedemedim. Ne yapayım? Affetmedim desem huzursuz bir şekilde ölecek. Ve yani annem falan da benim ne kadar acımasız olduğumu falan şey yapacak, düşünecek yani. Gibi de değil ki arkadaş. Ya yaraları kapanmadı yani bana açtığı yaralar. Ne annemin ne babamın. İkisini de affedemiyorum aslında.
Dünyanın öbür ucunda bile bunu düşünüyorum. Ne yapayım? Birdenbire yok olsam, ölmüş süsü versem kendime. Hayatımdan tamamen çıkmış olsalar daha huzurlu olurdum belki. Birdenbire hayatlarından çıksam yani herkesin, tanıdığım herkesin. Ve dünyayı gezmeye başlamış olsam. Daha az yalnız olurdum biliyor musunuz? Tabii bu da benim sarhoş muhabbetim gibi biraz. Sarhoş olmadım da kafayı vurdum biraz. Yani dışarıdan bir şey olduğunda, bir darbe aldığımda, birisiyle bir anlaşmazlık yaşadığımda kardeşime veya anneme danışamıyorum, yani anlatamıyorum. Direkt şey yapıyorlar. Ne yaptın yani, ne oldu? Ne yaptın yine? Yine bir şeye mi kafayı taktın? Ne yaptın? Çok yabancıyım onlara, çok. Onların dünyasına yani. Arkadaşım var. Arkadaşlarımla çok zor günlerimi aştım diyen insanları da anlayamıyorum. Yani anlayamıyorum kesinlikle. Çok öfkeleniyorum. Nispet yapar gibi.
Get garlic naan, trust me.
Neyse ben kalkayım yavaştan. Bitiremedim yemeği zaten. Şöyle azıcık kaldı. Burayı da bitiremedim tam. Bu ikinci biram. Ben içkiye çok alışık değilim son bir aydır, 2 aydır falan. O yüzden kafamı azıcık güzel yaptı. O sayede biraz <laughs> açılabildim. Öyle yani öyle. Ufacık bir sitemimde her şey dökülüyor yani. Bilmiyorum. Bu kadar böyle bundan bile bu kadar yaralanıyor olabilmenizi anlamıyorum yani. Sürekli anlayışlı bir insan olamam. Olamam.